Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle e, alevli ok atar makinesi yapacağız. E, kendiliğinden ok atacağız. Arkadaşlar bunun hiçbir şeyle alakası yok. Tüm olay bunun içinde. Şimdi ilk önce bir test edelim bakalım atacak mı? Gördüğünüz gibi alevli oklar atıyor arkadaşlar. E, adam bir size saldırıyor. Bunu bir anda açarsa adam ne oluyor? Ne oluyor diye şey olur. Bitmiyor mu derseniz tabii ki de bitiyor arkadaşlar ama içinde kaç altmış dörtlük var bilemem. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Ee, bu gel mesela buraya inek alalım bir tane. Alayım. Nereye gel? Şuraya. Buraya gel. Gördüğünüz gibi vuruyor arkadaşlar. Bir bu yandı. Şunu bir durduralım. Şunu da bir alalım. Şimdi size şöyle bir şey göstereyim. Görmeniz açısından daha iyi olur herhalde. Bakayım bunu nereye atıyor? Buraya mı atıyor? Tamam şöyle yapayım. Bunları da ben alayım. Şimdi bir bakalım nereye atıyor. Yani buralara atıyor, tamam. Şu alalım okları. Şimdi bunu böyle koyduk. Aç bunu. Saklanıyor. Şöyle koy. Gördüğünüz gibi onu vuruyor arkadaşlar. Hatta vurarak zıplattı. Şimdi geleceğiz bunu nasıl yaptığımı. Şimdi ben onun içini kırayım. Siz düzeneyi görün. En baştan sonra ben nasıl yapacağını size göstereyim. Arkadaşlar gerekli olanlar blok, Redstone'un bir şeyi, yenileyici mi ne bir şey. Yenileyicinin üçgen şekli, redstone, fırlatıcı, lav kovası ve plaka ve en önemlisi blok. Şimdi hemen buraya bundan bir tane daha yapalım. Sen bir git şuradan. Şimdi arkadaşlar yerden ne kadar yükseklikte olmasını istiyorsunuz o kadar arkadaşlar, ama blok yanmayan bir blok olmalı çünkü lav kullanıyoruz. Her türlü blok olmaz. Yani ben ilk başta öyle dedim ama kusuruma bakmayın. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş gidiyoruz. Bakayım aynen. beşe üçlük bir alan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi buradan ilk önce bir malzemelerimizi alalım. Evet, fırlatıcı, redstone, neymiş bu? Redstone kampütör mü ne bir şey. Taş, buton değil, şartel, ok, bir de hmm. ok en son koyarız. Bir de lav. Ne iş? Her şey. Arkadaşlar buradan sayıyorsunuz bir, iki. Hemen buraya bak. Yok, iki tane daha koyuyorsunuz arkadaşlar. Tam buraya. Şimdi arkadaşlar burası çok basit. Ee, buraya bir blok koyuyorsunuz. Alayım bunu. Tamam mı? Sonra buraya şartel. Yani lever İngilizce adı. Şimdi geliyorsunuz buraya. Bu şartelin bloğu, şartel bloğunun hemen arkasına, yani buraya. Bunu bu şekilde bakarak koyuyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Şu kırmızı olanın yanması lazım. Ve redstone'u alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çat çat. Şöyle. Düzenek bu arkadaşlar. Bundan ibaret. Şimdi, şimdi diyeceksiniz ki plakayı ne yapacağız? Onu da hemen şimdi göstereceğim. Nerede ya? Şimdi buraya şöyle bir buradan lav geçecek. Orada lav olacak. Hop, ne iş, düştük. Buraya koyarsınız arkadaşlar. Tüm olay koyulmuyor zaten. Neyse. Şöyle nasıl olacak? Bozuldu mu? Hayır. Bunu böyle koyun. Sonra alın şeyi. Nerede o ya? Plakayı. Lavı koyun. Bu buradan zaten geçmeyecektir. Şimdi bunun içine şöyle hop, ne iş, ne oldu? Lav koyduk, tamam, lav koyduk. Sıkıntı yok. Lav koyduk sadece. Sadece bir lav. Bunu bu kadar büyütmeyin arkadaşlar. Neyse, fail olduk işte. Yok, oraya değil, bu buraya değil arkadaşlar. Buraya bu şu şekilde bakarak koyun. Buna tıklayın. Açın şunu. Elinize ok alın.
Doldurun bunu oku. Bir stack daha. Tamam. Şimdi buraya istediğiniz gibi böyle şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey, tamamen size kalmış bir şey. Şöyle ben buraları kapatayım şöyle. Adam dedim ki bu ne yapmış falan böyle. Gelirken bombayı bir koyarım. Tamam mı? Açarım o şarteli orada. Çok güzel olur yani. Ben bir tane ineğin sesini duydunuz. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Devre bu arkadaşlar. Şurada gördüğünüzü yaptım. Bunun aynısını yaptım. Ben buraya ne, ne olacak? Nasıl kırdım ya? Şimdi bakalım çalışıyor mu? Ne oldu? Ha tamam. Bunu açtık mı? Evet arkadaşlar, bunu açmamışız. Böyle. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Hemen gir, koş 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 koş. Kapattık. Durdular. Açtık. Atıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi, like, yorum atmayı, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.